Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biraz ıspanağım var. Bununla yumurtalı ıspanak yapmak istiyorum. 350-400 gram kadar bir ıspanağım vardı. O yıkadım, doğradım. Bir küçük kuru soğan doğradım. Şimdi ocağımı açıyorum ve yemeğimi yapmaya başlıyorum. Küçük bir kuru soğan, küçük bir çay bardağından 75 miligramlık bir çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağım var. Bunu da ilave ediyorum. Ve soğanımı biraz kavuruyorum. Şimdi soğanımız kavruldu. Bir tatlı kaşığı domates ve biber salçası karışık ilave ediyorum. Biraz salçamı kavuruyorum. Daha sonra ıspanağımı ilave edeceğim. 2 adet de yumurta kullanacağım. Ispanağım gayet tertemiz oldu. Doğrandı, hazır. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ispanağı da ilave ediyorum. Şimdi hafif bir sulandı. Ben kapak kapatmıyorum ki çok fazla sulansın istemiyorum. Çünkü sadece bunu kavuracağım. Suyunu çektiği anda yumurtasını ilave edeceğim. Şimdi artık yumurtasını kıracağım. Şöyle açıyorum. Pişti. Ispanak, yumurtalı ıspanağımı şimdi ocağımı kapatıyorum. Çok da güzel oldu. Bol vitaminli bir yemek. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.